Selektör yap. Önce onlar insinler arabadan.
Bu ne demek şimdi?
Ne olacak? Arabadan önce bizim inmemizi istiyorlar.
O zaman iniyoruz.
Bekle. Hakkını helal et koçum.
Helal olsun.
Önce Maraz Ali bu tarafa doğru gelip teslim olacak.
Kızı ondan sonra serbest bırakacağız.
Olmaz. Eğer bu bir takassa her şey aynı anda olmak zorunda. Ben sizin tarafa doğru yürümeye başlayınca siz de kızı bırakacaksınız. O da bu tarafa yürüyecek.
Sen şu anda benle pazarlık edecek durumda değilsin Maraz Ali. Eğer sevdiğin kızın hayatını kurtarmak istiyorsan benim söylediklerimi yapmak zorundasın.
Birincisi, ben şu anda seninle pazarlık etmiyorum. Sana neyin nasıl olacağını söylüyorum. Senin elinde bir koz varsa benim de elimde senin canını yakacak bir şey var.
Bundan böyle beni öyle C D'lerle, disklerle falan korkutamazsınız beyler. Çünkü sen de Adanalı da artık birer kanun kaçağısınız. Yani demem o ki bana sen lazımsın sen. Adanalı'nın hakkından da kanunlar gelecek nasıl olsa. Yani benim kanunlarım. Ayrıca hiç kimse sizin elinizdeki o sahte düzmece belgelere inanmaz.
İkincisi, eğer o kızın saçının tek bir teline zarar gelirse yaşına başına bakmam, seni doğduğun güne pişman ederim.
Ha, anladım. Anladım. Bunun gibi mi mesela?
Kusura bakma Ali. Az önce saçının tek bir teli demiştin ama galiba bayağı bir tutam koparmak zorunda kaldım.
Sakin ol Ali, sakin.
Şimdi eğer üçüncü bir içi boş tehdidin yoksa hadi bakalım bu tarafa doğru yürümeye başla Ali Efendi, hadi.
Ben vazgeçtim takastan. Gelmiyorum.
Sen bilirsin Ali. O zaman sevgilinin yüzüne son bir kez bak.
Peki sen o tetiği çektikten sonra sana neler olacağını hiç düşündün mü Nevzat Müdür? Ya da bu geceden itibaren pabucumun müdürü desek daha mı doğru olur?
Seni bu işe karıştırmayı hiç istemezdim evlat.
Hiç istemezdin. Öyle mi? Hiç istemezdin. Çok güzel. O zaman ben de aynı Ali gibi kendimce bir liste yapayım sana. Birincisi, ben senin evladın falan değilim artık. Çünkü itin oğlu, yılanın oğlu, hain bir köpeğin oğlu dedirtmem kendime. İkincisi, o yanındaki kız Ali'nin sevdiği kız, benim değil. Ben çoktan kızımı kurtardım senin itlerin elinden. Yani demem o ki elindeki koz bana sökmez şerefsiz müdür.
Sen çoktan benim sevdiğim kızı benim elimden aldın. Yani benim için sen çoktan o tetiği çektin. Ve işte bu nedenle beni bu işe öyle bir karıştırmış oldun ki bundan gayrı senin bir hapishane hücresinde çürüyüp geberdiğini görmeden ölen adam değildir.
Peki o zaman. Peki. Şimdi beni iyi dinleyin. Biz kızı buradan salmaya başladığımızda Maraz Ali de oradan elleri havada bir şekilde bize doğru yürüyecek. Anlaştık mı? Yalnız adamlarım tetikte olacak. Eğer yanlış bir hareket yapmaya kalkarsanız üçünüzü de gebertiriz.